Sizlerle birlikte oyundaki gizli yerlere bakacağız. En sonda öyle bir gizli yere gideceğiz ki arkadaşlar. Şimdi ilk gizli yerimiz arkadaşlar. Burada donmuş bir Chica var. Donmuş kocaman hem de. Oyunun sonundaki kadar büyük bir tane. Donmuş şey var. Galiba oyunun macerasında bir tane daha Chica varmış. O da dev olmuş. Ama yeni ölmüşler. Sonra onu burada arkadaşlar. Evet. İkinci gizli yer arkadaşlar. Şimdi buraya geliyoruz. İkinci gizli yer. İniyoruz. İşte burası arkadaşlar. Arıların gizli yeri. Mor bal var. Mor bal. Burada bir şey yok. Mor bal üzerinde tekrarlanan deneyler kürkümün yavaşça mora dönüşmesi neden oluyor. Ayılar hiçbir şeyden şüphelenmesin diye yakında ayı köyünden ayrılacağım. Arkadaşlar bu mor ayının şeyi. Bizim kardeşimizin notları. Mor bal tarifi işe yarıyor gibi görünüyor ama ayılar üzerinde değil. Birazını kardeşim uyurken verdim. Uyandığında hala huzurluydu ama görünüşe göre bazı şeyleri hatırlamakta zorlanıyor. Daha fazla test gerekli. Burası mor ayının yeriymiş arkadaşlar. Böyle mor bal yiyormuş her gün. Şimdi buradan çıkalım arkadaşlar. İkinci gizli yer buraydı. Şimdi üçüncü gizli yerimize gideceğiz arkadaşlar. İkisi Kar Vadisi'nin gitme yerindeydi. Bir tane de arkadaşlar burada var. Bunu yeni öğrendim. Arkadaşlar bir tane bak arkadaşlar, burada seyirci yerine gitme yeri var. Burası önceden böyle değildi, değişti arkadaşlar. Böyle mor kola diye bir şey de seçmiş. Arkadaşlar şurada şöyle bir yer var. Ben de bu şeyi yeni öğrendim. Burada tabii formalar giyebiliyoruz. Allah üstüm gitti. Neyse düzelir. Açalım şurayı. Şurada kesin bir şey var. Evet. Burada altın top yapabiliyoruz arkadaşlar. Altın topu seçtim.
Arkadaşlar buradan şeye de gidebiliyoruz. Aha buraya. Burada böyle sahne şeyi falan yapıyoruz. Aa gitti altın top. Neyse yeniden yapalım arkadaşlar. Büyük top olursun. Altın büyük top olur belki şimdi. Şimdi sahaya gidiyoruz arkadaşlar. Şu üstümü bir daha değiştirmek istemiyorum. Bakın arkadaşlar altın top. Bir de altın top varken bir de altın top var. Üçüncü gizli yerimiz bu altın topun olduğu yer. Allah. Düştü. Dördüncü gizli yeri göstereceğim. Gidiyoruz. Geldik. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Buraya girdik. Gizli yerin biri de burada. Burada bir tane ayı hapsetmişler. Gizli bir yer. Ayıyı da kurtaralım gelmişken arkadaşlar. Kurtardım ya. Dördüncü gizli yer buraydı. Bir tane daha var arkadaşlar. Oh. Burası beşinci gizli yerimiz. Allah, çok atladım. Niye bu kadar çok atlıyorum? Neyse. Beşinci gizli yerimiz buraydı. Arkadaşlar bir tane daha gizli ayı var. Burada. Onu da göstereceğim. Altıncı gizli ayı yer. Yani bazıları ayı, bazı yerlerde ayı saklı, bazı yerlerde değil arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Oh, vurdu bana. Allah. Çıkalım.
Aa da şurası arkadaşlar. Aha da bura. Burada arı var. Arıları keselim. Allah. Öleceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 7. gizli yere gidiyoruz. Evet, şimdi gidiyoruz. Şimdi geldik. Başka bir gizli bir yer var mıydı diye bakıyorum arkadaşlar. Yoktu galiba, yani benim bildiğim. Şimdi en sondaki gizli yere gidiyoruz. İki kere zıplayıp göbek saldırısı yapacağız arkadaşlar. Sonra zıplayıp buna basıp B'ye basacağız. Ve gidiyoruz. İşte burası. Legend. Kapritus Parkı. Kapritus ne alaka? Burada bir yazı yok arkadaşlar. Wow. Burası bir de arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Buraya giremiyorum arkadaşlar. Burayı açmamız lazım da arkadaşlar. Nasıl bilmiyorum. Bir şeyler yapacağım. Bir şeyler dönüşür mü? Yok. Ya buna dönüşmüyor. Soru işareti olarak da giremiyor. Yok.
Olmuyor arkadaşlar. Burada bir sıkıntı var da. Ama arkadaşlar burada şey. Ah dur. Ha, burada buna dönüşmüş. Biri dönüşmüş gibi arkadaşlar. Böyle gelmiş şey yapmış gibi. Neyse. Bir tane yer daha vardı arkadaşlar. Onu arayalım şu an. Pati izi. Burada normal şu an. Şu an siyah ayı çıkıyor olabilir arkadaşlar ama ben görmüyorum. Pek bakmıyorum. Arkadaşlar burası böyle açık değildi. Bir yere gidiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum nereye. Aa arkadaşlar oyuna güncelleme gelmiş. Oradan çıkma yeri. Şimdi anladım. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Burada öyle şu gittiğimiz yer şurada. Ödülümüz var arkadaşlar. Orada oraya. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ne yapıyorsun sen burada? Görüşürüz. Bay bay.